Bugün sizlere Jelixir Kir Kalkanı'nın mükemmel formülünü tanıtacağım. Jelixir Kir Kalkanı nedir? Ele sürüldükten sonra yağ ve boya tarzı maddelerden beş saate kadar korumayı sağlayan formüldür. Atölye ortamında temizlikte size en çok problem yaşatan ürünler Dyson, silikon, poliüretan mastik, boya, hızlı yapıştırıcı, yanmış motor yağı, poliüretan köpük ve grease aracı. Hiç vakit kaybetmeden ürünümüzün testine geçiyorum. Ele bir iki hemen sıkıldıktan sonra ellerimizi iyice ovuşturarak tırnak aralarımıza da iyice yedirerek bir otuz saniye kurumasını bekliyoruz.